Yalancı Pinokyo TÜİK enflasyon rakamlarını sarayın talimatıyla açıkladı. Ve yüzde otuz sekiz diyerek on sekiz ayın en düşük rakamı oldu diye müjde verdi. Memur ve emekliye yapılacak zam da belli oldu. altı aylık enflasyon yüzde on dokuz olduğuna göre emekli ve memur yüzde on dokuza talim edecek. AK Partililere soruyorum. Cumhurbaşkanına sesleniyorum. yüzde on dokuz enflasyon var diyorsanız ve inanıyorsanız buyurun sokağa çıkalım. Kiralar, pazardaki ürünler, raf, markette raflardaki ürünler, sokak ne diyor hep birlikte dinleyelim. Sadece akaryakıta son yirmi günde yedi buçuk lira zam yaptınız. Dolar yirmi günde yüzde yedi arttı ve utanmadan hala son altı ayın enflasyonu yüzde on dokuz diyorsunuz. Bu milleti kandırmaya, aldatmaya devam ediyorsunuz. Emekli, memur gözünü açmış sizi bekliyor. Maaşlarla belki rahatlarım diyor. Siz zulme devam ediyorsunuz. Adaletiniz batsın. Yazıklar olsun.